Merhabalar değerli dostlar. Slayer Legend video serimizin 60. videosu ile karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce açıklama kısmına Discord linkimizi bırakıyorum. Yeni başlayanlar ve aklında takılan soru olan arkadaşlar varsa lütfen Discord kanalımıza gelsinler. Discord kanalımız aktiftir. Onun haricinde videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, seri videolarını kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, son videomuzda relik gelişimiyle hasarımızı 2'ye 3'e katladık. Yaklaşık 60-70 tane stage gelişimi yaşamış. Evet, son videomuzdan sonra arkadaşlar tabi oyunda bazı güncellemeler oldu. Hemen videoya geçmeden önce onlardan bahsetmek istiyorum. Ekipman kısmında aksesuar da sağ tarafta Black Orb adında bir yer açıldı burada. Arkadaşlar, günlük olarak 2 tane 3 tane burada elde ettiğimiz bir Black Orb miktarı var. Bu arkadaşlar bitirdiğiniz stage'e göre değişiyor. Şu anda mesela ben en son 760. stage'i bitirmişim. Yani büyük ihtimal 770'e kadar geldim veya 765'e geldim ama 780'i geçememişim. 780'i geçtiğim anda yaklaşık 3'e katlayacak bu günlük olarak topladığım Black Orb miktarı. Tabii Black Orb nedir arkadaşlar? Burada arkadaşlar 4 tane farklı takı gibi bir yer yapmışlar. Burada 4 farklı elementin, mesela arkadaşlar en sakinden başlayalım. Burada arkadaşlar Pendant of Fate. Tabii bunun da Mythic, Legendary, Epic, Rare, Nadir yani çıkma olasılıkları var. Ben bunu Legendary ve Mythic'e çektim şurada ayarlar kısmında. Buna göre arkadaşlar Legendary veya Mythic patlamadığı sürece onları ne yapıyor? Geri dönüşüm yaparak Black Orb'a dönüştürüyor. Hemen bir örnek göstereyim. Mesela bastık, Mythic patladı çünkü mavi yanıyor. Ortasındaki çizgi. Hemen onu da. Evet arkadaşlar, burada bakıyoruz. Fire damage oranımız ortalama aynı ama sağdakinin atağı daha fazla. Yani fire damage 2541 ve sağdaki de 2541 aynı fire damage. Sol tarafta zaten fire'ımız hiç yoktu. Sağ tarafta en azından 2x fire'ımız var. Bu yüzden savaş gücümüz yaklaşık 600 artmış. Hemen sağdakini seçelim. Arkadaşlar, bu ortadaki yuvarlağa tıklayarak summon yapıyoruz. Bakın tıkladığımda bir renk oluşuyor orada. Şu anda epic rengi, mor renk oluştu. Mor daha çok çıkıyor demek. Bir daha basıyorum, mesela kırmızı oluşursa gene mor geldi. Bir kırmızı yakalayalım şöyle. Gene mor geldi şansımıza. Ama mesela mordan kırmızıya dönebiliyor. Veya kırmızıdan Mighty'ye dönebiliyor. Devam edelim. Bir kırmızıyı yakalarsak Yani bu seviyede gerçekten çok epik çıktı. Aslında Legendary çıkma olasılığı da evet kırmızı geldi. Bakın kıpkırmızı yanıyor. Bu demektir ki bir tane Legendary var veya 2-3 tane çıkabiliyor. Bu şekilde arkadaşlar. Burada arkadaşlar hava elementine daha çok hava özellikleri, yani apply water damage demişiz mesela. Burada mesela hava hiç yok mesela. Aslında bu özelliklerin hepsinin hava olması ne yapıyor? Kendi özelliğinde özellik gelirse, yani havaya hava aşağılardaki özelliklerde hava olursa 2 ile çarpıyor. Örnek gösteriyorum. Burada water bir ekipman aslında. En aşağıda ne var? Apply water damage by %5 demiş. 2 ile çarpmış arkasından. İşte ikinci özelliği de yine aynı şekilde water olduğu için 2 ile çarpmış. Burada dikkat etmeniz gereken bu arkadaşlar. Onun haricinde Legendary veya Mythic olması takının çok da önemli değil. Yani özellikleri daha önemli bu anlamda. Bunu da arkadaşlar unutmayın, günlük olarak yapın. Onun haricinde arkadaşlar bu summon'ın da bir leveli var. Tabi levellerde arkadaşlar aşağıda boss damage veriyor. Bazılarında monster damage veriyor. Normal monster damage veriyor. Boss veriyor. Yani bu şekilde arkadaşlar 3-4 levelde bir boss monster damage veriyor. Bu da önemli. Yani aslında Black Orb'un summon leveli de oldukça önemli. Burayı da dikkate alın. Yani 10 seviyenin en azından üstünde olsun. Özellikle yenibaşlayan veya mantrayı aşmış arkadaşlar da. Çünkü burası arkadaşlar şuradan hemen ekipman kısmında, aksesuar kısmından Immortal Hope'u aşmış olması diyebiliyorum. Ya da şu skill kısmından şuradan mantrayı aşmış olmak gerekiyordu sanırım en son hatırladığım kadarıyla. Burayı aşmadıysanız çıkmamış olabilir. Bilginiz olsun. En sonki videodan sonra ben mantrayı da açtım. Yani bu Black Orb özelliği gelmeden önce biz burayı da açmış olmuştuk zaten. Arkadaşlar mantra da pasif bir özellik. Yani bunu takı, yani giymiyoruz, skill barına koymuyoruz. Bu yüzden arkadaşlar bunu geliştirerek pasif bir skill elde ediyoruz. Şu anda atak ve HP'miz %30 olarak artıyor. Tabi bunun 5 level yaptığımızda büyük ihtimal %60, %70 olarak artacak atağımız. Hemen summonlarımıza geçelim. Çok güzel de bir elmas birikimi oldu. Son videodan sonra. Şu şekilde arkadaşlar ödüllerimizi toplayalım. Tabi bu elması ne yapacağız? Ne yapacağız? Çok düşündüm arkadaşlar. İlk başta mantrayı, aksesuar açıp mantrayı mı kassak ki dedim. Çünkü şurada ödülümüz var. Biliyorsunuz aksesuar ödülü 7.5'ta 3 tane grade 1 veriyor. Yani artı 3 level basarak aslında kısa vadeli bir atağımız artmış olurdu. Şu şekilde göstereyim. Yani 3 levelde 3 tane bassak zaten 4 level oluyor. Yani her seferinde %10 artsa 30, 40, 50, 60, 70 olacak neredeyse. Yani 60-70 civarına getirirdik. Yani ekstra da bir tane de çıksa kendinden dedim. İlla ki çıkar. Bir tane de oradan basar. Son levele getiririz yani. Bu da ciddi anlamda yani atağımızı, şu andaki atağımızı ikiye katlardı. Ama sonradan dedim ki yani class hiç açmadık. Gerçekten class'ta çok eksiyiz. 19'unda grade var hala. Ve 2 tane var elimizde. Çok az. Bunu en azından bir 3'e 4'e getirelim dedim. Belki fulleriz. Bu da bir tabii ki de seçenek. Ama bizde tabii ki de şans olmadığı için <laughs> böyle bir şey yok. <laughs> Kafamızdan çıkarttım onu. Ben sadece 4 tane elde etmek için. Zaten en son klası hemen açtığımızda 2000 puanda 3000 puana yaklaşık 150.000 altın gerekiyor. Zaten 750.000 altınımız da var şu anda. O zaman ne yapalım? Hemen hızlı bir şekilde girelim bakalım. İnşallah bu sefer şansımız yaver gider diyorum. Yani lütfen. Lütfen şansımız yaver gitsin. Başka bir şey. Ya en azından bir tane Great 18, 19 bir şey çıksın ya. Bir legendary görmek istiyorum artık orada. Bu şanssızlığımızı kırmak istiyorum. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Başlayalım. Evet, şu an tam olarak 750k elmas açılımıyla başlamış olduk. Evet, Epic bile çıkmıyor. Yani teşekkür ediyoruz oyuna. Yani bu nasıl şanssızlık arkadaşlar ya. Bilmiyorum yani. Canım da sıkılmıyor değil yani ya. Yani zaten zor kasıyoruz elması. Bembeyaz ya. En azından yeşil çık. Ne bileyim epic çık. Yani bir tane epic atıyor 30 tane şeye, 20 tane şeye. Yani bu nasıl bir orandır ya Rabbim. Az kalmış. Şuradan ödül alalım, en azından levelini arttırmış oluruz ya. %0.01 de olsa bir etki yapıyor herhalde. Yani bu nasıl bir şey ya arkadaşlar ya. Şurada bir tane daha çevirelim. Şu ödülü bir alalım arkadaşlar. Evet, 3 tane oldu. Yani ödül ver, Allah'tan ödül var yani. Ödül de vermese hiç vermeyecek. 150k altında hiç çıkmadı. Devam edelim. Çok istemiyorum. Bir tane 19 verse ben fitim zaten. Bakalım verecek mi? Bir tane 19 istiyorum. Çok istemiyorum ya. Biraz da epic verse en azından alttan toparlarız diyorum. Epic falan da vermiyor hiç. Bari bir tane legendary patla be mübarek ya. Bunda titreme olayı da yok sanırım.
Evet. Bu paneli kapatmayacağım bakalım. Bu panelle bitirelim. Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz yani. Anlatmaya gerek yok gerçekten. Yani ne diyebilirim ya? Bu kadar düşük oranda olabilir mi ya? Yani biraz arttırılabilirdi yani. Bu kadar zorlanmaz yani bu klas. Ya zaten elmas zor kasılıyor. Günde 20-25K elmas kasıyoruz en fazla. Yani yazık günah ya. 5 tane basımda şuna bak. Ya 3 tane epic verene kadar bir tane legendary verebilirdin ya. Ya buradan summon yaparak da şey yapamayız arkadaşlar. Bir şey gelmez yani. Kombin yaparak da bir şey elde edemeyiz. Bakalım. Devam edelim. Belki yarısına geldik. Be mübarek ya. At be mübarek be. Kardeşim bu nasıl bir şeydir ya? Biraz seri basacağım. Evet. Allah'a şükürler olsun. Hadi 19, 17. Buna da şükür. Yani buna da şükür. Ne diyeyim? Yani diyecek bir şey yok. Buna da şükür diyoruz zaten artık. En azından bir tane 17 patladı yani. Bir tane legendary gördük ya. Legendary gördük. Allah'ım yarabbim. Ya bir çılgınlık yap, bir tane daha patlatıp 19 patlatsa o zaman ellerinden öperim. O zaman ellerinden öperim. Ya bu nasıl bir oran arkadaşlar ya? Yani gerçekten az değil mi? Bana mı öyle geliyor? Ya şunu yani şükür. Şükür hadi 19. Şaka gibi ya. 2'dir 17 patlıyor. Ya kardeşim 19 ver ya, bir de bize gül ya şu şansı ya. Yani şu anda bir 19 verse tamam bayağı şanslıyız diyeceğim. Ama ya bir 18 patla bari be. Altyapıdan gelir bir tane. Ya onlar da utandı da verdi. Dedi bu adam 750 kayma saçıyor mübarek. Bir tane verek, bir iki tane verek de bari en azından lafı sözü kesilsin dediler. Evet, oyun yetkililerine buradan sesleniyorum. Yani ya bu olmaz abi. Yani bu olmaz yani. Bu kadar olmaz yani. Ya hani emek veriyorsun lan. Yani burada 2-3 haftalık emek var. Elmas birikimi var. Verdiği iki tane şey. Şuna bir bak ya. Ya bunun oranını biraz arttırın kardeşim. Bayağıdır da konfile bir tane daha aldık. Şaka gibi. Yani <laughs> ödül vermese alamayacağız. Evet, son 100K arkadaşlar. Ödülle ödülle alacağız. Bu belli yani. 450K elmas biriktirip biriktirip summon açacağız. Gözüken o. Şey class açacağız. Hadi giderek bir evet, son 50K'ya girdik arkadaşlar.
Ya, evet. Hadi 19 patla. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş. Şaka gibiler ya. 3 tane 17 patladı ya. Bir tane 19 ver ya. Ne yapayım 17? 17'den geçtik ki biz artık. Şuna bakın. Evet, son 3 açım arkadaşlar. Evet. Elmasımız bitmiş oldu böylece. Yani şu şeyden çıkmak istiyorum artık. Yani can sıkıntısından başka bir şey değil. Ya ben biliyordum zaten böyle olacağını. Yani bizde nasıl bir şanssızlık var anlamıyorum ki ya. Şuradan bir grade 1 açalım. En azından legendary bir şeyler görürüz. Nasıl bir şanssızlık var? Vallahi anlamıyorum ya. Şuna bak, 750k elmas. Ne oldu? Elde var 0. Allah'tan ödül var ya. Allah'tan ödül var ya. Şuna bir bak ya. Ya bundan sonra arkadaşlar ya. 0.01 nedir ya? 0.02, 0.04 grade 7. Ya mübarek. Ha bu yani summon level'le birlikte atsa bari ya. Ya bu oranlarla biz nasıl geliştireceğiz? Şuna bak, altta 429 tane olmuş ya. Ya buradan çıkmaz ki bir şey. Yukarıda bir şey kalmayacak. Eriyecek hepsi. Şuna bak. 81'e eridi zaten. Ya beşer beşer bölünüyor çünkü. Bir şey kalmaz yukarıya. Epic'te zaten eridi bitti. Şuna bak. 15'e düştü. Yok, buradan çıkmaz. Legendary'e bile varmaz. Evet. Bir tane Legendary'e vardı. Buradan da bir tane geldi. Evet. Şaka gibi. Ya bir tane daha 18 çıksa açıyorduk. Yani diyecek hiçbir şey yok ya. 2 tane 3 tane 17 verdi. Bir tane 18 vermedi. Yani bir tane 17 yerine bakın arkadaşlar. Şurada bir tane 18 verse şu anda ekipmanı birleştirip açmıştık. 4 tane var. Kaç altın yapıyor? 300k altınımız kalmış. 300, 250-300k arası altında grade 20'ye anca açacağız yani. Yani 750k elmas harcadım. Yazık günah ya valla. Ya üzüldüm yani. Gerçekten üzüldüm yani. Bilmiyorum arkadaşlar, yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Gerçekten şanslı mıydık? 3 tane grade 17'de şanslı mıydık? Onu merak ediyorum. Neyse, yapacak bir şey yok. Biz alışkınız böyle şeylere. Gerçekten alışkınız. Hani şaşırtmadı sadece. Şaşırtmasını bekledik sadece. Yani 750k elmas var. Yani en azından ya Ramazan geliyor, hani bir Ramazan öncesi bir gariban sevindirirdi. <laughs> Ama olmadı. Olsundu. Olsun. Sıkıntı yok. Şu anda 720'de farmlıyorum arkadaşlar. Hemen şurada weapon kısmını da açalım bir. Tabii sürekli online bırakamadığım için birikim oluyor arkadaşlar. Şurada hemen hedefimiz 7 milyon 600'lük silah, yani Solitude. Yaklaşık 5 milyon 5 milyarını biriktirdik.
Zaten kendi silahımızda 1,5 milyar bozuyor. Şöyle göstereyim. 1.600'müş pardon. 6.6 oluyor şu anda zaten. Son 1 milyar kalmış. Bunda da otomatik son bir hafta diyebiliriz. Bir haftada 1 milyar kasarız diye düşünüyorum. Çünkü mavi ile yeşil de kasıyor. Onları da arada breakdown yapıyorum, bozuyorum. Onun haricinde buradaki kombinlerimizi zaten yapıyoruz. Alttan ben aksesuardayım şu anda. Aksesuarda burada Grade 1 elde etmeye çalışıyorum. Mantrayı geliştirebilmek için. Mantra çünkü pasif olduğu için o %10 %10 atak verdikçe promotion olan Warfrost'u kesmeye çalışacağız. Şu anda 1671 leveliz. Evet. Buradayız arkadaşlar. Grade 13'ü bitirdik. Puanımız yetmiyor. Atak puanımız. 375 bin istiyor. 370 bin de zaten bu HP ile HP rekorumuz 360 bin olunca tekrardan ben ona geçeceğim zaten. Evet arkadaşlar. Training değeri de burada Stage 13'ü bitirdim ben. Yalnız Stage 14'de 7700 level istiyor. Levelimizi kasacağız. Zaten yeni eventimiz de geliyor sanırım ayın 14'ünde. Buradan level kasarak günde zaten 1-2 level alıyoruz. Yaklaşık 20 gün sonra, 20-25 gün sonra da pardon 10-15 1-2 hafta içinde de yine 1700 levelin üstüne atmış olacağız çarımızı ve buradan da güzel bir güç elde edeceğiz. Silahımız da zaten son levelde. Awaken iki tane grade birimiz var. Bunun da altyapısı ılıktan geliyor. Tabi bunu da inşallah class'ı bitirdikten sonra hemen buna fokuslanacağız. Bunu bir hemen weapon yapıp artık yeni silahımız, yeni görünüm, yeni silah ve atağımız ciddi anlamda yukarıya fırlayacak. Özellikle atağımız ve ekstra gold'umuz. Yaklaşık gold'umuz da 600-700 bin artıyor arkadaşlar. Silahı geliştirdikten sonra yalnız şu class'ı bitirip en azından class 20'yi elde etmek istiyorum. Warfrost'tan önce. Yani bunda yaklaşık bir buçuk haftalık bir emek istiyor tekrardan elmas kasımı. Yani artık hani çıkmasını umut etmiyorum. Yani şu ödülden gelecek olanı söylüyorum ben. Yani çünkü yani böyle oran olmaz arkadaşlar. En azından burayı biraz yani biraz değil bayağı zorlaştırmışlar. Yani 19. grade'in çıkma oranı %0.01. Yani %0.5 falan yap olsa en azından şuradan level aldıkça summon level'i koyun buraya bir tane silahtaki gibi oranını arttırmaya mübarek ya. Yani ya burası ne böyle kasıp kasıp buraya mı geleceğiz biz ya? 20'den tereyağı çıkartmak için biz ne yaptık? Biz o zaman bittik yani. Bir ay altın elmas kasacağız, bir yıldız mı atacağız yani? Yani silahlarda en azından bakın buraya ne güzel level koymuşlar. Her levelde oranlar artıyor aşağıdakiler. Bakın. Ne güzel artmışlar. En son 0.1. 0.1 gerçekten güzel bir oran en azından. Yani summon yaptığınızda değiyor arkadaşlar. Yani bakın son levelde %0.15 koymuş adam Mighty. Gerçekten güzel. Çıkıyor yani en azından. Ya Black Op'ta bile mesela şu anda çıkma oranına bakalım arkadaşlar. Şuradan. Şuradan hemen. Yani 1.5 şu anda. 1.5'te bile o kadar çok çıkıyor ki. Yani 3-4 summon'da bir resmen atıyor yani. Yani düşük gibi gözüküyor ama gerçekten güzel oranlar aslında bunlar.
Burayı da arkadaşlar dediğim şekilde yaparsınız. Yani aynı elementin aynı özellikleri gelirse özellik 2 ile çarpılıp daha fazla element skill'i elde edebilirsiniz. Tabi oyun yönetimimizden başka bir isteğimiz de element skill'lerinin gözükmemesi. Yani bu özellikle info kısmına bir element, 2-3 tane element skill'i veya bir yan sekme açıp burada element info'da koyulabilir. Element infomuz gözükmüyor. Bu konuda eksikler var arkadaşlar. İnşallah onlar da yeni güncelleme ile eklenecektir. O zaman bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.